Türkiye'deki mesleğimi bırakıp, her şeyimi bırakıp 12'li ne kadar ilk yaptığım şey Türkiye seyahati planlamak oldu. Amerika'daki 6. senem. Hayatımın en güzel yılları orada geçmiş olabilir. Menemen yapıyor bana. <laughs> Buçuk senedir zaten uzaktan ilişki yaşıyorum. Öğrencilik, F1 süreci, H1B süreci, Green Card çekilişi. Başlıyorum. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün 27 Temmuz Cumartesi, saat sabah 8.30. Ve ben sonunda çok çekmek istediğim YouTube videosuna başlıyorum. <laughs> Bugün böyle günümü geçirirken size biraz kendimden, ailemden, buraya nasıl geldik onlardan bahsetmek istiyorum. Beni zaten Instagram'dan tanıyanlarınız vardır. Ama ben burada beni hiç tanımıyormuşsunuz gibi düşünerek birazcık kendimi anlatmak istiyorum. O zaman hemen başlıyorum. Işığımızı da açtım, daha iyi oldu. Biraz başlıyorum arkadaşlar kendimden bahsetmeye. Ben Özlem, 30 yaşındayım. Amerika'daki 6. senem. Eşimin ise buradaki 9. senesi. Eşimle oğlumla yaşıyoruz. Şimdi onlar uyuyorlar, o yüzden birazcık sessiz konuşuyorum. Bu arada ben şimdi oğlum uyanmadan önce ben bir koşmaya gideceğim. Birazcık koşup hemen geleceğim. Aslında koşmak zor ama böyle sabah erkenden, çok erken değil gerçi şu anda yine biraz geç. İlk şey olarak çıkıp koştuğumda günüm daha enerjik geçiyor kendi açımdan. Tabii akşam pilim biraz <laughs> erken bitiyor ama buraya nasıl geldik kısmı çok merak ediliyor. Ondan da az sonra bahsedeceğim. Eşim öncelikle kendisi buraya Gökhan diye bahsedeyim. Eşim deyince çok garip geliyor. Gökhan buraya ilk olarak yüksek lisansını ve doktorasını yapmak için geldi. Ben de daha sonrasında o geldikten yaklaşık 3,5 sene sonra Türkiye'deki mesleğimi bırakıp, her şeyimi bırakıp peşinden buraya evlenip geldim arkadaşlar. Ben Amasyalıyım. Oradan başlayayım. Üniversiteye kadar oradaydım hep, Merzifon ilçesinden. Daha sonra üniversitede Hacettepe Üniversitesi'ni kazanınca Ankara serüveni başladı benim için. Orada psikolojik danışmanlık ve rehberlik mezunuyum. 4 sene kadar Ankara'daydım. Beytepe'deydim. Hayatımın en güzel yılları orada geçmiş olabilir. Ankara benim için çok özel gerçekten. Zaten Gökhan'la tanıştığımız yer de orası. Ben üniversite son sınıftayken biz tanıştık. O dönem Gökhan orada yüksek lisansını yapıyordu. Daha sonra orada yüksek lisansını yarım bırakıp buraya geldi. Ben de o süreçte üniversitemi bitirdim. Bir sene Merzifon'da özel bir kurumda çalıştım. Daha sonrasında İstanbul'a atandım.
Umarım sesim duyuluyordur burada. Ben İstanbul'da sözleşmeli öğretmen olarak çalışıyordum ve 2 seneyi bitirdikten sonra Gökhan da burada artık yüksek lisansını bitirip doktorasına başlayacaktı. Ve biz 3,5 senedir zaten uzak ilişki yaşıyorduk. Zaten hep bir karar söz konusuydu yani ilişkimiz boyunca ve artık hani bir karar vermemiz gerektiğini düşündük. Ya o doktoraya başlamadan gelecekti Türkiye'ye ya da ben işimi bırakıp buraya gelecektim. Sözleşmeli olduğum için de ücretsiz izin alma gibi bir şansım yoktu. Ki yani ne olabilir? Yani yurt dışı deneyimi edinmiş olurum. Belki de çok severim, mutlu olurum, kolay alışırım, ne kaybederim. Dedim tamam o zaman ben geleyim oraya, sen doktoranı yap. Sonrasında bakalım seversek kalırız, sevmezsek geri döneriz. Böylelikle ben 2019 yılında buraya Gökhan'ın yanına gelmiş oldum. Bakalım bizimkiler uyanmış mı? Eve geçtiğimde şu küçük bey uyuyordu hala. Şimdi pazara gidiyoruz. Burada insanlar kendi yetiştirdikleri ürünleri satıyorlar. Biz de oradan bir şeyler alacağız. Size biraz orayı gezdireceğim. Sonrasında da Amerika'da şu an ne yapıyoruz? Statümüz ne? Bunlardan bahsetmek istiyorum birazcık. Burası kütüphane. Bu kurulan pazar alanı da hemen kütüphanenin yanında kuruluyor. Burada hem park var hem kütüphane var. Şöyle görünüyor ama arka tarafta bilmiyorum. Şöyle göstereceğim şimdi az sonra orayı da. Böyle park bu tarafta. Burada çiftlikler kendi ürünlerini getirip satıyorlar. Sadece sebze meyve değil, birçok farklı şey de görebilirsiniz. Domates alacağız, domateslere bakalım. Burada taze yumurta varmış. Buradan da domates alacağız denemek için. Yumurta aldık şöyle. 12'li 6 dolar. Taze yumurta diyorlar ama bilmiyorum, şimdi gidince deneriz eve.
You want the day old or the fresh? Fresh one. Fresh, all right. $6.
Şimdi Gökhan'la Aras parka geçtiler. Ben de size burada ne yapıyoruz ondan bahsetmek istiyorum. Gökhan buraya ilk geldiğimizde o öğrenci olduğu için onun F1, benim de F2 statüm vardı. Daha sonrasında o doktorayı bitirdikten sonra OPT ile burada iş aramaya başladı ve burada Virginia'da Lynchburg isimli bir şehirde iş buldu. Şu an burada nükleer enerji mühendisi olarak çalışıyor. Çalıştığı şirkette 2 seneyi bitirdik burada. İş bulduğu zaman bir sene kadar OPT ile devam etti. Gökhan artık ona sponsor olmalarını ve geçici olarak burada oturum izni vermelerini rica etti. Şirket de bunu kabul etti. Daha sonrasında o H1B statüsüne geçti. Ben de H4'a geçmiş oldum. Geçen yaz oldu bu durum.
Tüm bu süreç içerisinde benim çalışma iznim yoktu arkadaşlar. H-1B için de bir çekiliş gerekiyor. Eğer çekilişi kazanırsanız sonrasında süreç başlıyor. Mart ayında oldu bu olay. Aynı sene Mayıs ayında biz çekilişten Green Card kazandık. Şimdi ben bu süreçlerin hepsinden ayrıntılı olarak bahsedeceğim ama bu videoda çok uzatmak istemiyorum. Zaten bundan sonraki videolarımda hem bu öğrencilik F1 süreci, H-1B süreci, sponsorluk süreci hem de Green Card çekilişiyle ilgili birçok video paylaşacağım zaten sonrasında. O yüzden bugün böyle kısaca anlatmak istiyorum sadece. Biz Green Card çıktıktan sonra Green Card sürecimizi geçtiğimiz Mart sonunda tamamladık ve şu anda Green Card sahibiyiz burada. O şekilde bulunuyoruz. Green Card aldığımızda ilk yaptığımız şey Türkiye <laughs> seyahati planlamak oldu. Böyle rahat rahat bir gidip gelmek istedik vizeyle uğraşmadan artık. F1, OPT, H1B falan diye sürekli statü değiştirdiğimizde tekrardan bir vize sürecine giriyorsunuz ve her seferinde bizim Türkiye'ye gitmelerimiz problem oluyordu burada. İkincisi de tabii ki ben burada iş bakmaya başladım. Birkaç iş görüşmesi yaptım. Zaten bunlarla ilgili deneyimlerimden de Instagram'da bahsediyorum. Beni takip edenler bilir. 2 gün önce burada bir devlet okulundan iş teklifi aldım. Yani benimle çalışmak istediklerini söylediler ve önümüzdeki hafta okulda özel gereksinimli öğrencilerle ilgilenmek üzere çalışmaya başlayacağım. Tabii bu benim için çok güzel bir şey ve çok mutluyum. Çünkü senelerdir çalışmayı bekliyorum. Senelerdir kendimle ilgili, kendi alanımla ilgili bir şeyler yapmayı bekliyorum. Şu anda bu şans elime geçti. En iyi şekilde de değerlendirmek istiyorum. Menemen yapıyor bana. <laughs> Bana mı kendine mi emin değilim ama.
Kendime yapıyorum, acıktım.
Bugün öğleden sonrayı sakin evde geçirdik. Şimdi Aras biraz sıkıldı evde. O yüzden uyku öncesi biraz havuza götürüyorum. Son olarak bahsetmek istediğim birkaç şey daha var arkadaşlar. Bugün böyle kendimi tanıttığım kısa bir video oldu. Bu sayfada yapmak istediğim şey, siz bana eşlik ederken benim de size Amerika'da yaşamla ilgili hem deneyimlerimi aktarmak hem burayla ilgili biraz size bilgi vermek olacak arkadaşlar. Beni Instagram hesabımdan tanıyanlar sayfamın içeriğini bilirler. Onunla yakın gitmeye çalışacağım. Amacım Amerika'ya taşınacak olanlara ya da buraya yeni yerleşmiş olanlara benim buradaki edindiğim deneyimleri, bilgileri en doğru şekilde aktarabilmek. Sizin de bu sayfamda bahsetmemi istediğiniz şeyler varsa siz de onu yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda beğenileriniz ve tabii ki eğer abone olursanız bana, bu da benim için büyük bir motivasyon kaynağı olacak. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz eğer çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.